O ilk attığını, şansı attığını kabullenir misin? De ki
Evet.
Şans mı?
orada hayattaki tüm şansımı burada kullandım de.
Şans mı? Oğlum biz hayatımız sporla geçti ha.
Tamam bak.
Futbol, basketbol.
Bahse girelim mi burada?
10 sene okul okumuş.
Bir bahis yapalım. Tamam mı?
Bahise girelim birazdan.
5, bak 5-5 atacağız. 5-5 siz atacaksınız, iddiaya gireceğiz.
Tam kabul.
Nesi ne olsun? Ekibe tatlı ısmarlıyor.
Ekibe tatlı. Hocam işin içine iddia girdiyse kazandık. Bilginiz olsun. Bir öncekinde iddia olmadığı için bu kadar relax geçti. İzleyin.
Ay iyiydi.
Iska, ıska, ıska.
Devam.
Hadi. Tamam, güzel.
Oy! Helal işte bu ya.
Bu kadar relax yani.
Gel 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 gel.
Bu kadar relax.
Bir de kalması yeter bizim için.
Üçü sen vur.
Ben şu an relaxım bu arada. Hocam yakın gel.
Üçüncüyü sen vur. Oy! İşte bu. Helal sana be.
Hepsini atayım mı?
At onu da anasını satayım. At.
Bölüm sonu canavarı gibi çıktı.
Tamam.
Tamam abarttın.
Olmadı. Vur ona da sen vur. Yapıştır. Yapıştır kazandık yapıştır. Atmasan ne olur?
Yes! İşte bu. İşte bu.
Adamlar ulti açtı, ulti. Adamlar ulti açtı yemin ediyorum.
Ya.
Dedik. Şanslarını kullandılar dedik. Şans bizden yana değildi.
İşin şakası bir yana da biz niye orada oynayamadık da burada amına.
Ne bileyim ben ne diyorum. Abi iddia kelimesi geçmesi gerek.
İddia deyince demeyecekler iddiayı.
Bak gerçekten 5'te 3 çok güzel bir skor. Buna katılıyorum ama 5'te 2 yaparsa, yani 3'te 2 ben yaparsam 2'de de bir Barış yapar. 3-3 uzatmalara gider, ben öyle düşünüyorum. Bakalım.
Tamam, iyi, iyi.
Mezarcı kaçırdı ikinci şutunda,
Ay.
Tamam.
yine kaçırdı.
Son bir tane daha vur.
Üçüncü şutunda yine kaçırdı.
Attın onu. Bir şey diyeceğim.
Dene bakalım.
<laughs> Kötüsünüz abi.
Sıyırdı, sıyırdı, sıyırdı.
Bak şans kullandın. Şans kullandın.
İkisini de sıyırdım.
Hayatındaki bütün şansı kullandın.
5'te 0.
İkisini de sıyırdım. İkisi de yakın geçti lan.
Gidelim.
Hayatındaki bütün şansı kullandığını söylemiştim ve şu anda kanıtladım.
Hocam ben şansa inanmam. Vurduk geçti bu kadar relax yani. 5'te 3 yapabilen varsa denesinler. Verin yarım saat oynasınlar.